Zeiten'da yani mevsimlerde mevsimlerin önüne im takısı gelince ne oluyordu? Im Winter deyince mesela kışın oluyordu değil mi çocuklar? Veya im Sommer deyince yazın oluyordu. Im Frühling deyince ilkbahar, im Herbst deyince sonbaharın ya da sonbaharda anlamına geliyordu. Arkadaşlar şimdi doğum günün ne zaman diye sorusunu öğreneceğiz. Aylardan önce de im takısı geldiğini öğrenin. Mayıs'ta doğdum. Mayıs'ta doğum günüm derken çocuklar im takısı gelecek. Tamam mı? Hemen başlayalım bakalım. Sorumuz nasıl soruluyor? Buraya da yıldız koyun arkadaşlar. Wann hast du Geburtstag? Doğum günün ne zaman? Ich habe im Mai Geburtstag. Mayıs ayında doğdum diyor. Yani Mayıs ayında doğum günüm diyor. Ben kendiminkini söyleyeyim gençler. Wann hast du Geburtstag? Ich habe im Januar Geburtstag. Ocak ayında doğdum diyorum arkadaşlar. Şimdi herkes kendi ayını söyleyecek. Sırayla soracağım. Azra Nur, wann hast du Geburtstag?
Ich habe im Dezember Geburtstag.
Güzel. Batuhan, wann hast du Geburtstag?
Ich habe im September Geburtstag.
September. Diğer sınıfta hep September çıktı çocuklar ya. Sabah C sınıfına dersim vardı. September, Oktober. September, Oktober. Evet. Ceren, wann hast du Geburtstag?
Ich habe im April Geburtstag.
Nisan biri çıktı sonunda. O Koç burcu herhalde değil mi? Koç burcu muyuz?
Yok hocam. Boğa.
Değil miyiz?
Boğa evet.
Boğaya mı geçtin sen? Tamam, sonlarına doğrusun o zaman.
Evet. Hı hı, 23.
Dilara, wann hast du Geburtstag?
Ich habe im August Geburtstag.
August. Oh. Yoksa sen aslan mısın? Yok, Başak mısın?
Başak'ım hocam.
Sen de mi sonlarına geçtin?
Evet.
<laughs> Enes, wann hast du Geburtstag?
Ich habe im Juli Geburtstag.
Juli, güzel. Juli de yengeç mi oluyordu çocuklar?
Evet hocam, ben yengeçim.
Mahir Ediz, wann hast du Geburtstag? Çocuklar bu arada onları da öğreneceğiz.
Siz ciddisiniz.
Ich habe im August Geburtstag.
August Geburtstag. Hiç Oğlak Burcu yok mu aranızda ya? Hilal, wann hast du Geburtstag?
Ich habe im August Geburtstag.
August. Zeynep, wann hast du Geburtstag?
Ich habe im Juli Geburtstag.
Juli, güzel. Simay, wann hast du Geburtstag?
Ich habe im Februar Geburtstag.
Februar, Şubat ayında doğmuş arkadaşınız da. Kamran, wann hast du Geburtstag?
Ich habe im Juli Geburtstag.
Juli.
Neslihan Hocam.
Neriman?
Efendim bir tane.
Enes'le aynı gün bizimki.
Aynı gün. Tamam. Günleri de öğreneceğiz. Bir sonraki sayfa değil de ondan sonraki sayfada günler gelince nasıl olduğunu da öğreneceğiz çocuklar. Evet Neriman. Wann hast du Geburtstag?
Ich habe im Januar Geburtstag.
Januar. Oley. Bir tane çıktı Oğlak Burcu.
Yok hocam, benim
Oğlak mı yoksa sen de kova mısın yoksa Neriman?
Doğum hocam.
Evet hocam.
Sen de mi son?
Ben oğlum hocam.
Kim o?
Azra.
Hah, sonunda wann hast du Geburtstag?
Ben Dezember'da hocam, Aralık'ın sonunda.
Ha. Kim söylemişti o zaman? Oğlan diye.
Ben Aralık'ın sonundayım.
Aralığın sonundasın. Tamam. Güzel arkadaşlar. Şimdi çocuklarım hemen yan tarafa bakıyoruz. Burasından not alıyorsunuz. Bura önemli demiştim. Die Ordinalzahlen bis 20 kommt T. Sıra sayıları diyor arkadaşlar. 20'ye kadar T ekini alır. Sıra sayıları ne? Normal sayıları yazacağız. Tabi istisnalarımız var. Onları söyleyeceğim. Onun dışında çocuklarım mesela bakın Erste normalde Almanca'da bir ne demekti? Eins'ti değil mi? Bu bir istisna, hemen yanına yıldız koyun. Yazıldığı gibi okunuyor. Birinci demek çocuklar. Almanca'da iki ne demekti? Zwei değil mi gençler? İkinci demek istiyorsak yanına T2 koyuyoruz. İkinci demek. Üçüncü derken bu da istisna çocuklar. 1 ve 3 istisna. Dritte. 4'e bakın vier'ya vierte. 5'e bakın fünfte. 6'ya sechste. 7 siebte. Çocuklar 7'de de şöyle bir şey var. N takısı düşmüş. Ona dikkat etmenizi istiyorum. 7'nin yanına da yıldız koyun. 8 ne olur? Kim söyleyecek 8? 8 ne demekti Almanca'da?
Değil mi?
Acht, aynen. Achte olacak. 9 neunte değil mi? 10 zehnte. 11 elfte. 12 zwölfte. Arkadaşlar yani 20'ye kadar T2 geliyor. 20'den itibaren, ab itibaren demek çocuklar. 20'den itibaren ise ST geliyor. 20. derken bakın 20'yi yazdık. Zwanzigste, zwanzigste diyoruz. 21 derken çocuklar einundzwanzigste yani 20. rakamının sonuna ST geliyor. 30 derken dreißigste, 40 derken vierzigste, ST ekimiz geliyor arkadaşlar, bilginiz olsun. 20'ye kadar T geliyormuş. 20'den itibaren ST geliyormuş çocuklarım. Peki çalışma kitabımda bir alıştırma vardı. Onu bir yaptıralım.
Şuradan. Evet, şu hemen sayfa gençler, pardon. 49'u açıyoruz. Siz açıyorsunuz da ben açamıyorum. Örnek vermiş. Ich habe im Oktober Geburtstag. Das ist zehnte Monat. Bu 10. aydır. O şekilde yazacaksınız. Ich habe im 5 yazmış ya. 5. ay neye denk geliyorsa, tekabül ediyorsa onu yazacaksınız.
He.
Benim doğum günüm
May.
5. aydadır ve şuna kaçıncı aysa, hani 5 yazıyor ya, 5. aydır diyeceksiniz çocuklar. Ben Mayıs'ta doğdum mesela. Bu 5. aydır. O şekilde yukarıdaki gibi örnek yazıyoruz.
Şimdi mi yapacağız hocam bunu?
Şimdi.
Hepsini yapıyoruz.
Evet. Burada sınav sorunuz çocuklar. Eğer sınav olursa garanti çıkacak. Sınav olmasa dahi ikinci dönem soracağım yerlerden bir tanesi burası arkadaşlar. Sınav sorularında almış olduğunuz çoğunu. Giren arkadaşlarınız. Girmeyenlere vermenizi istemiyorum. Girseydiler derslere. Sıpalar. İki yapan varsa hemen söylesin. Ben yazayım o sırada bir yandan da çocuklar. Enes yaptın mı ikiyi?
Evet hocam yaptım.
Söyle evlat.
Dezember. Ay, cümleyi okuyayım mı hocam? Cümleyi okuyayım.
Evet.
Ich habe im Dezember Geburtstag. Das
Dezember mı? Mayıs diyeceğiz. Mayıs.
Ay, ha, pardon 2 pardon ben 3 ay yapmışım hocam 3'ü.
Tamam. Tekrar söyle.
Ich habe im Mai Geburtstag. Das ist der fünfte Monat.
Fünfte güzel. Üçe bakalım çocuklar. Batuhan.
Yapayım hocam. Ich habe im Dezember Geburtstag. Das ist der 11. Monat.
Kaçıncı ay oluyor o zaman bizim bu gençler?
12.
Tamam. O zaman ne olur o? 12 ne demekti?
Ha, pardon.
İlaçları nereye koydun?
Zwölfte Monat.
Sen koymadın oğlum. O nereye koydun?
Teşekkürler.
Pardon, pardon.
Yazabilirsem ben de zwölfte. Teşekkür ediyorum. Diğerini kim söyleyecek arkadaşlar?
Ben söyleyeyim mi hocam?
Söyle Duygucuğum. Pardon.
Ich habe am November Geburtstag. Das ist der 11. Monat.
Evet, devam edelim. Yedinci ay hangisi oluyor? Juli'de doğan var. Juli'de doğan söylesin bakalım bana. Kamran sanki. Kamran.
Ich habe im Juli Geburtstag. Das ist der siebte Monat.
Güzel. Dördüncü ay. Ceren sen dördüncü aydı sanki.
Evet hocam, söyleyeyim.
Evet.
Ich habe im April Geburtstag. Das ist der vierte Monat.
Ceren senin dilin Rusça'ya da çok yatkın. Onu söyleyeyim. Eğer Rusça konuşabilirsen ya da eğitimini alabilirsen çok çok iyi yerlere gelebilirsin. Birinci ayda Azra Nur senin miydi?
12 idi de söyleyebilirim hocam.
Ha, gerçi doğru. Doğum günü şey olarak öyleydi. Söyle bir tanem.
Ich habe im Januar Geburtstag. Das ist der erste Monat.
Teşekkürler kızım. Evet, 6. 6 hangisiydi? Haziran mıydı? Evet, Duygum.
Ich habe am Juni Geburtstag. Das ist der sechste Monat.
Teşekkürler. Evet. 9. Hilal.
Ich habe im März Geburtstag.
Evet.
Das ist der
Dritte. Dritte. Evet.
Okuyamayacağım. Dritte Monat.
Evet, yazıldığı gibi okunuyor. Dritte. Teşekkürler. 10. Ediz.
Ich habe im September Geburtstag.
Evet.
Das ist der neunte Monat.
Neunte.
Neunte.
Güzel. Evet. Dokuzuncu. Şubat ayında doğan vardı sanki biri. Februar demişti. Ya da ocağın sonunda olup da Kova burcu muydu?
Ben hocam.
Kim söyledi?
Bendim hocam.
Kim o? Ses. Ha, Simay.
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 Ich habe im Februar Geburtstag, das ist der erste Monat.
Erste mi?
Dikkat et. İki. Zweite.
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 Ya. Evet. Sonuncuyu kim yapacak? Zeynep, sen mi yapar mısın?
Ich habe im August Geburtstag. Das ist der achte Monat.
Achte Monat. Çocuklar, burayı yazın. Burası önemli. Siliyorum. Yazdık mı? Şimdi çalışma kağıdı var bir tane gençler. Onu yapmanızı isteyeceğim. Bir yıl 12 aydır demiş. Hemen ilk örneği yapmış. Birinci ay Januar. Çocuklar, siz çizebilirsiniz. Şu an şey yaptım. Çizimi siz yapıyorsunuz. Karışık verilmiş biraz. Güzel. İkinci ay Şubat'tır. Üçüncü ay Mart. Güzel. 4 April. 5 May. 6 Juni. 7 Juli. Aferin. 8 Ağustos.
Allah Allah Allah.
9'a bakalım çocuklar. September. Eylül. 10 Oktober. November. Oh oh, bayağı karıştı. <laughs> 12 ne yaptınız? Dezember. Teşekkür ederim. Yeşilli kim çizdiyse. Evet gençler, çok hızlısınız. Saniyelik.
Ne demek?
Burayı bir temizleyeyim ben.
<laughs> Ne demek hocam yani? <laughs> Bir şey değil.
Alt bölüme geçiyorum. Şu soru bizi ilgilendiren bir soru değil. O yüzden geçiyorum. İkinci soruya bakalım. In welchem Monat beginnt die Schule? Hangi ayda okul başlar? Im. Kim söyleyecek? Hangi ayda okul başlar?
Söyleyebilir miyim hocam?
Söyleyeyim.
Söyle bir tane.
September.
September olacak. Im September. Im'i var zaten başta. Güzel. In welchem Monat ist Muttertag? Muttertag anneler günü. Hangi ayda anneler günü var çocuklar?
Yok hocam.
Söyleyeyim hocam.
Söyle evlat.
May.
May olacak. In welchem Monat endet die Schule? Hangi ayda okul biter?
Söyleyeyim mi hocam?
Söyle.
Juni. Juni. Pardon, Juni değil.
Juni.
Evet.
Güzel. Tabii sizin Juni'de bitiyor. Öğretmenlerin Juli'de bitiyor gençler. Başka var mı sizin cevaplayacağınız? Weihnachten'ı biz kutlamıyoruz. Şuna da bir bakalım. In welchem Monat hast du Geburtstag? İsterseniz de bu şekilde de sorabiliyorsunuz çocuklar. Doğum günün hangi ayda diye. Im mesela herkes kendi ayını söylüyor. Im Januar, im Februar. O şekilde söylüyor. Bunu EBA'dan göndereceğim size. Bir tane daha alıştırma var arkadaşlar. Onu da yapalım. Bitireceğim zaten dersi. Bugün çok hızlısınız. Evet çocuklarım.
Burada yine
Şuraya geleyim. Biraz daha büyüteyim.
Hangi? Anne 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 dur dur. Anne dur dur.
Arkadaşlar sadece şurada size eklemek istediğim şey Januar dedik ya. Jänner. Jänner diye okunuyor. O da Ocak anlamına geliyor. Ocağın iki tane yazılma şekli var. Bu daha çok günlük dilde kullanılıyor. Diğeri resmi dilde kullanılıyor. Bunu çok bilen yok ama yine aklınızda kalsın. Jänner. Testlerde falan karşınıza çıkarsa bu da Ocak anlamına geliyor. Şimdi gençler çizimden şeyleri buluyoruz. Ayları buluyoruz hemen. Şubat bulundu bile. Haziran da buldu birisi. Mayıs'ı buldu birisi güzel. Oo, çok hızlısınız çocuklar ya. Şu okla gösteren arkadaşlarınız nasıl buluyor? Niye bende yok o sizde var gençler? Çok güzelmiş o ok. April. Dezember'da bulundu. Hilal sen mi yaptın onu? Çok güzel. Juli. Hepsi bulundu mu? Hah, Mart da bulundu. Bir bakalım. Ocak, Şubat, Mart. Nisan nerede çocuklar? April nerede? Ha, April, May, Juni, Juli. August yok. August'u gören var mı? Ha, August. September, Oktober, November, Dezember. Çocuklar çok iyisiniz. Aferin size. Saniyede görsel zekanızın çok gelişkin olduğunu gösteriyor bu. Saniyede buldunuz ya. Aferin size. Welcher Monat fehlt? Fehlt eksik olmak demek çocuklar. Februar, April demiş. Sizce burada hangisi eksik?
März.
März, güzel. Mai, Juli.
Juni hocam.
Juni.
Juni. Jänner, März. Ocak'tı.
Söyleyeyim hocam.
Februar.
Februar.
Söyleyin gençler. Bulduğunuzu söyleyin.
Februar.
Februar. September, November.
Oktober.
Oktober.
Oktober. August, Oktober.
September.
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 Juli, September.
Oktober.
August.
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 August. Güzel. Arkadaşlar çok iyisiniz. Aferin çocuklar. Zaten cevaplar da burada var. Gençler bunları size atacağım. Başka var mıydı? Bir bakayım. Diğer sınıfta da bu kadar işledik ama onlar da zaman dolmuştu. Sizde zaman çok erken bitti. Dedim ya siz görseli çok çabuk buldunuz.
Hocam. <coughs>
Gençler bugünkü dersim bu kadar. İsterseniz erken çıkabiliriz. Çok şey değil çünkü. Önemli olan dersi işlemek.
Hocam. Bir şey değil.
Çıkış yapabiliriz ama çıkış yapmadan önce bir dakika bir ödev vereyim. Hiç ödev vermiyoruz.
Hocam. <coughs> Bir şey değil.
Sayfa arkadaşlar 66,
Ah.
67'de bilinmeyen kelimeler bulunuyor.
Okey.
Ve annenizin, babanızın, kardeşinizin doğum tarihlerini söyleyeceksiniz. Yani soracaksınız, cevaplayacaksınız.
Okey.
Tamam mı arkadaşlar?
Okey.
Annene soracaksın, wann hast du Geburtstag? Doğum günün ne zaman? Tabii onu Almanca olarak sorma da. Doğum tarihini öğreniyorsunuz. Haftaya soracağım arkadaşlar. Tamam mı gençler? Ödevimiz bu. Ve 66-67'nin bilinmeyen kelimeleri bulunuyor. Çıkış yapabilirsiniz. Derste çok iyiydiniz. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kolay gelsin. İyi günler.
Size de hocam
İyi günler. Teşekkürler.
İyi günler hocam.
görüşürüz.
Görüşürüz çocuklar.
Ahem. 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 Ahem.